Sevgili seyirciler, Türkiye ile Yunanistan arasında normalleşme çalışmaları da tabii devam ediyor. İki komşuyuz sonuçta. Neden e, kazan kazan formülüyle hareket etmeyelim? Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu Atina'da düzenlendi. İki gün sürecek olan e, foruma çok sayıda Türk ve Yunan gazeteci katıldı. Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk de o forumdaydı.
Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu Atina'da düzenlendi. Forum, Türkiye Araştırmaları Vakfı ve Institute of Global Affairs işbirliğinde gerçekleştirildi. Foruma Türk ve Yunan gazeteciler ve akademisyenler katıldı. Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk de foruma katılanlar arasındaydı.
Hem akademiyadan hem e, devletten hem e, çok iyi gazetelerden e, muhalifler de var, Türkiye karşıtları da var. Çok iyi bir grupla çalıştay yapıyoruz. E, çalıştayın amacı e, Sayın Cumhurbaşkanımızla Atina'da Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in arasında geliştirdiği ilişkiyi belki soft power diyelim, yumuşak güç olarak akademisyenler, gazeteciler o pozitif gündemi nasıl destekleyebiliriz, o pozitif gündeme nasıl katkı verilebilir konusunda kafa yoruyoruz iki gündür.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun, Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu'na video mesaj yolladı.
Develop a new approach in the field of communication and media, taking the side of truth against such attempts paid an official visit to Athens on December seventh as part of the high-level Cooperation Council meeting.
Altun mesajında ilişkilerimizde yeni bir sayfa açtığımıza inanıyorum dedi. İletişim ve medya alanında hakikatten taraf olmalıyız mesajı verdi.
I believe that the Athens Declaration on Friendly Relations and the Good Neighborhood has marked the beginning of a new page in our relations, which will benefit our countries and our region.
Dostane ilişkiler ve iyi komşuluk konulu Atina bildirgesi sayesinde ilişkilerimizde yeni bir sayfa açtığımıza inanıyorum. Bu ortak iradenin karşılıklı güven temelinde ülkelerimiz ve bölgemiz açısından hayırlara vesile olacak birçok işbirliği fırsatı doğuracağını düşünüyorum.
We, the Republic of Turkey, believe that there are, we must develop a new approach in the field of communication and media, taking the side of truth against such attempts to sever the bonds of Turkey, Greece, and even global public opinion with the truth, the right, the moral, and the humanitarian.
Gerek Türkiye ve Yunanistan'ın gerekse dünya kamuoyunun hakikatle, doğruyla, ahlaki ve insani olanla arasındaki bağı zedeleyen bu tür girişimlere karşı iletişim ve medya alanında yeni bir yaklaşım inşa etmeli ve hakikatten taraf olmalıyız.
Forum düzenlenen çalıştay ve dezenformasyon çağında Yunanistan ve Türkiye'de kamusal söylemle Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde pozitif gündem sürdürülebilir mi panelleriyle son buldu.